Milletin egemenliğine dayalı bağımsız devletimizi, Türkiye Cumhuriyeti Devletimizi kuran Başbuğ Atatürk'ün vatanımızı, milletimizi, devletimizi ve geleceğimizi emanet ettiği sevgili gençler ve genç kalanlar, merhaba. İçindeki çocuğu yaşatmayı becerebilenler, merhaba. Mücadeleden korkmayan, yılmayan, yılgınlığa düşmeyenler, merhaba. Milliyetçi Türkiye Partisi olarak bin dokuz yüz otuz sekizde yarım kalan her ne varsa tamamlamaya karar verdik. Söz konusu vatansa bize her yer Samsun diyebilen asil yürekler, merhaba. Hepinizi Milliyetçi Türkiye Partisi saflarında el ele, omuz omuza yol yürümeye, mücadeleye davet ediyorum. Dost düşman şunu iyi bilsin ki söz konusu vatansa bize her yer Samsun. Yaşasın egemen Türk milleti, yaşasın milliyetçi Türkiye.